Muhteremler, bugün size hiçbir vaazda dinlemediğiniz ve aklınıza gelmediği bir şeyden bahsedeceğim. Toprağın bir sözü vardır. Toprak, toprak. Toprak der ki, ağlama ey insanoğlu. Allah seni benden yarattı. Yine bana vereceğini vaat etti. Borç vermekle ödenir. O halde bir borcumuz var toprağa. Hazreti Amine'nin altı yaşındaki Resul'ün yüzüne bakarken, ruhlarını teslim ederken bir de onun sözü vardır. Her yeni eskiyecek, her varlık nihayet bulup sönecektir. İşte ben de ölüyorum. Fakat ismim ebediyen baki kalacak. Çünkü pak ve tahir bir evlat dünyaya getirdim. Bu evladı dünyaya getirmekle pek büyük bir hayır işledim diyor Hazreti Amine. Ve vücudu mübarekleri toprağa terk ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cesedi mübarekleri de bugün toprakta. İşte toprağın istediği vücudumuzun geri verilmesinde gömüldüğümüz yer vardır ya, buraya kimi kabir der, kimi kabristan, kimi mezar der, kimi mezaristan, kimi mezarlık der, kimisi maşatlık, kimisi asri mezarlık. Bunlar nedir? Bunların arasında büyük farklar vardır muhakkak. Bir kelimenin muhtelif, bir şeyin muhtelif isimleri olursa, onun muhakkak o kelimelerin başka başka anlama manaları olduğu için o isimler verilmiştir. Merkep dersin, eşeğin ismi. Eşek dersin, merkebin ismi. Arada fark var. Mezar, kabir. Burada yatıyor, burada metfundur. Mezar başka, kabir başka. Mezaristan başka, kabristan başkadır. Mezar, ruh çıktıktan sonra, yani insan öldükten sonra gömülen toprağın bulunduğu yere verilen isimdir.
Yani burada yatıyor. Falancının öldükten sonra cesedi buradaki toprağa gömüldü demektir. Kabir, ahireti bilene veyahut bilenlerin zümresinden olanların bazı ilahi emirlerle hazırlanıp namazı kılınan falancının bu toprakta kabladığı ve kendisine sual sorulduğu yerdir demek kabir. Burada metfündür demek. Burada yatıyor demek değildir. Zaten yatıyor, orada yatacak ulan. Hazırlanıp, namazı kılınıp buraya gölen falancıdır demek. Burada metfundur demek. Mezar hiçbir inanış, düşünceden defin hazırlıkları olmamış, namazı kılınmamış, cesetlerin gömüldüğü yerdir. Kabir, namazı kılınmış, Allah ve Resulüne iman etmişlerin kimselerin yeridir. Fakat bu kelimeleri biz aynı manada kullanıyoruz. Asıllar, asılları anlattığımızdır. Tekfin yapılmadan gömülen kabirlerde yatanları da vardır ha. Onların ruhları Azrail tarafından değil, yedi ilahiyle kabzolunmuş büyük birinci derece şehitlerdir. Mezar, cesedin gömüldüğü bir çukurun bulunduğu yerdir. Dikkat edin. Kabir, mezarda cesede manevi bazı hususiyetlere tabi kimselerin gömüldüğü yerin, mevkiin ismidir. Efendim şu şöyledir, bu böyledir diye sual sorma. Ben İslamlara ahiret yolunun ilk basamağını tarifi yapıyorum. Tarife itiraz yapılmaz, o kadar. Acaba hoca müşkül halde kalır da cevap veremezdir diye düşünme. Şart mı koşuyor acaba hoca diyeceksin. Bilmeden bu kadar laf söylenmez. Bak ne kadar laf söyleyeceğim kabir için. Benim sizinle işim uyarmadır. İşte o kadar. Öyle mezarlıklarda kabirler vardır ki cesedini hürmeten toprak yemez. Bazı kabirler vardır ki onlara da nur iner. Bu ışık, yani nur, bu ışık ziya değildir. Nur bambaşka bir şeydir. Sırası gelince ondan da izin olduğu ve bildiğimiz kadar laf ederiz. Ruhlar demiyorum. Dikkat buyurulsun. Gömülen öyle cesetler vardır ki, ruh demiyorum. Gömülen öyle cesetler vardır ki, kedinin toprağa eşeleyip ve tekrar üstünü toprakla örttüğü gibi gömülmüşlerdir bunlar.
Kabir, ölünün gömüldüğü ve kendi yeridir. Mezar, ölüyü ziyarete gelenlerin ziyaret mahallidir. Mezar başıdır. Toprak altı kabirdir. Mezarlık, canlıların ölüyü ziyaret için geldikleri cesetlerin gömüldüğü mahaldir, yerüstüdür. Kabir, ölülerin yeraltı meskenleridir. <coughs> Biri canlıların, diğeri ölülerin demek. Ya ehlel mezar değil, ya ehlel kubur denilir bilirken selam alınırken. Kabirlerinde yatan ey ölüler demektir. Hadiste mezarları değil, kabirleri ziyaret ediniz. Bu akıbetiniz hakkında size ibret vericidir. Yani onların ruhlarını ziyaret ediniz. Mağfiret niyazları yapınız. Bu mevsul bir hadis de vardır. İzâ tahayyertum fil umur festa'inû min ehlel kubur. Çok müşkil vaziyette kaldığınız zaman kabirlerden yardım isteyiniz. Yani onlar hayattayken nasıl iyile işler yapmışlarsa, müşkül hallerinde nasıl hareket etmişlerse onlardan o işleri yaparak yardımda bulununuz. Bulununuz, kendinize bir hisse çekiniz demektir. Bu mezarlıklara bez vesaire bağlayınız demek değildir. Akıbetiniz budur. Bundan kendinize yardım hissesi çıkarıp tedbirli, ihtiyatlı olunuz demektir. Altında nefes alıp verdiğimiz bu gök kubbede sadalardan başka şeylerin de kalabileceğini ve insanın ancak onlar sayesinde başı dik, alnı açık durabileceğini görmek ve bilmek lazımdır. Yavuz Mısır seferinden dönerken İbn Kemal'in atının ayağından Yavuz'a çamur sıçramış. İbn Kemal müteessir olup korkar. Fakat Yavuz, senin atının ayağından sıçrayan çamur, leke değil bir şereftir demiş. O insanın aslı çamurdur demişlerdir yani. Onu demek istemiş. O çamurlu hırkayı sandukamın üzerine koyasız buyurmuştur. Hala o, hır, o Yavuz'un sandukasının üzerinde. Ulemaya, hocasına verdiği kıymetin ifadesini gösterirken çamur, çamuru olan toprağa da sessiz sözsüz hürmetini ifade etmiştir Yavuz.